Olur mu bu kadar ya?
Say YouTube, bugün sizlerle bir video çekiyoruz. Videomuzda konuğumuz Abdulkadir Çakal. Şurada <laughs> gördüğünüz gibi falan filan.
Yağmur yağıyor.
Kendisi Abdulkadir Çakal kanalının sahibi. İsmini de tahmin etmişsinizdir artık. Onu da bir zahmet siz yapın. O kanala ulaşmak için şu taraftan
Patlar bu tabii.
iyi bak tam şurası. İyi evet. Oradan ulaşabilirsiniz. Videomuz Xiaomi Mi Band 2'nin çakması olan Pirhana'nın bilekliğini tanıtacağız. Evet arkadaşlar, Mi Band 2 çakması olan Pirhana 9915'i incelemeye geçelim.
Benimki daha var.
Evet arkadaşlar, bilekliğimiz Xiaomi Mi Band 2 ile neredeyse aynı. Tıpatıp aynı, her şey aynı. Hatta onun şeyleri, kayışları bunlara uyuyor. Jelatinleri de uyuyor. Tek fark içi. İçi farklı sadece. İçi farklı sadece.
<laughs>
Neyse. Kalp ver şunu.
Ben ne yapacağım? Kalp ritim
Kalp ritim hızını falan birebir aynısı olmasa bile genelde aynı ölçüyor. Özellikler aynı denilebilir. Tabi bunun da hataları falan yok değil.
denilebilir ama.
Kendisi bak şu an adım atmadım. Şu an adım attı sayıyor. Bakın artıyor. Artıyor, artıyor. Her neyse. İşte böyle bir saçmalığı var. Bunun programı var. Program.
Day Day Band APK.
Evet. İnternetten ve Play Store'dan indirebilirsiniz.
Aşağıdan.
Aşağı linkini koyarız. Şeyleri var. Kayışları internetten bulabilirsiniz. Xiaomi Mi Band 2 kayış yazarsanız jelatinlerini, yani koruma camlarını da bulabilirsiniz. Bu kadar. Uygulama incelemesine geçiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi adım sayısı buraya atılıyor.
Evet, gör.
Buraya geliyor. Kalori falan yazıyor. Mesafe diyor. Kalite diyor. Kaliteyi bulmuşum.
Hayır, o kayıtlı dediği şey, geri gel.
Bakın mesela.
Dur, geri gel.
Durun. Dinle.
Yağmur yağıyor.
Her neyse.
7.7,8 saat uyumuşum.
Her neyse.
Kalp tespitini başlattım şimdi. Gördüğünüz gibi. Buraya çıkıyor. 61. Kalbim 60, 55, 56.
Düşüşe geçiyor.
<laughs> 72, 69.
Ortalaması da 69 çıktı. Arkadaşlar Xiaomi Mi Band 2 almak yerine bence böyle bir şey alın. 50 lirayı da şey alın, kayış alın. 20 lira kayış alın. 5 lirayı da jelatin alın. Kullanın. Yani Xiaomi Mi Band 2'nin de bundan başka bir şey yok.
Ne yaptın?
Yani bence almanızı tavsiye ederim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, kalp ritmimizi ölçtükten sonra burada ayarlar var.
Cihazımı ara var.
Evet.
Hatırlatma mesajı var. Google Fit var. Herhalde buradan ona dair değil. Kalp atış takibi var. Bunlar ayarlar.
Evet, bunları ayarlayabiliyorsun. Her 2 saatte falan ölçsün.
Cihazlar bağlı mesela benimki.
Kalp ritmini her 2 saatte bir ölçü açarsanız her 2 saatte bir ölçüyor, ortalamasını size veriyor. Bu kadar. Sonra bilekliğinize nasıl mesaj geldi, yani mesaj geldiğinde hangi uygulamalardan geleceğini falan ayarlayabiliyorsunuz burada.
Evet. Ama cihazıma ara var. Bu değilmiş.
Sonra kamerayı açıp şeyinizi salladığınızda bilekliğinizi selfie çekmek için sallayın var ya.
Bu.
Onu
Deneyelim.
geldi.
Ama şey, nasıl?
Geri çek. Salla sen bilekliğini. Bak çekti.
Çekiyor arkadaşlar. Salladım.
Getir bu kamerayı da salla. Sal, dur. Bir daha salla. Bakın hemen.
Salladım, çekti. Bir sürü adam kaldı.
İşte böyle hataları var.
Sallamadım. Sallamadım.
Sallamadığınızda bile çekiyor.
Fazladan salladığımız için de demin hala çekiyor.
Biraz kasıyor. Ama markası Pirhana. Buradan bir espri yaptım. <laughs> Her neyse.
Pirana değil. Hamsi. <laughs> Espriden sonra.
Kanser olduk burada.
Cihazım. Mesela duruş hatırlatıcı, ekran saati.
Neyse.
Şunu açmadım ben. Bunu sevmiyorum. Açınca da Böyle oluyor. Çevirdiğinizde açılıyor ve ben bunu hiç sevmiyorum. Kapatalım. Bilekliği bunlar. Aa, kolum titretti. Titretti. Titriyor.
Bulunca titriyor.
Akıllı alarm saati var. Mesela ben 7'ye kurmuşum direkt.
Tamam.
Ama çaldığını hissetmiyorum bile.
Kayıp fonksiyonu var. Duruş hatırlatıcı var. Açtığınızda kayıp fonksiyonu titriyor. Duruş hatırlatıcı da yani kayıp fonksiyonda bir de size büyük ihtimalle GPS sinyalini gösteriyor. Duruş hatırlatıcıda siz ayarlıyorsunuz saniyesini. Sonra durduğunuzda algılıyor, sonra titretiyor. Siz hareket edene kadar çalışmaya devam ediyor.
Titriyor.
Ama size bunlar kapatmaz, yani duruş hatırlatıcı kapatmanızı öneririm. Çünkü biraz sıkıntılı çalışıyor. Mesela sizin durduğunuzu falan zor anlıyor.
Deneyelim.
Ha, burada dakikanızı ayarlıyorsun.
Mesela
2 dakika falan yapsana. 2 dakika.
2 dakika mı?
Hatta 1 dakika yap. 1 dakika.
Hatta 1 dakika tamam.
Size göstermek için yapıyoruz.
Onayla. Şimdi oturuyoruz biz.
Şöyle 43 geçiyor.
2 hours later.
Evet arkadaşlar, 44 geçiyor.
Biraz daha beklememiz gerekiyor.
Biraz daha bekleyelim.
Evet arkadaşlar, titretiyor şu anda. Kalk.
Siz de bile kalktı sanıyor. Yani o yüzden kapatmanızı tavsiye ederim. İkide bir sizi rahatsız eder. Abdül bu kadar mı uygulaması?
Hayır.
Hadi devam.
Bitmedi.
1 değil, 2 değil. Tam 3-4 tane ayarlama şeyi var. Anlamadım, neyse.
Hakkında mesela. Yazılım güncelleme var mıymış? Ha, bir eve gidince bakarım ona da.
Yazılım güncellemesi falan var. Uygulama güncelleme, yazılım güncelleme, fabrika ayarlarını geri döndürme var.
Bilekliğin saat, bilekliğin yazılımını güncelliyor.
Evet. Aferin.
Kalp atış takibinde de bir şeyler var. Tamam, geç bunu. Google Fit.
Google Fit için şöyle bir şey de internet gerekiyor.
İnternet gerekiyordur.
Şu an bizim internetimiz yok. Evden uzaktayız. Neyse bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz aşağı taraftan yorum yapmayı, şu taraftan abone olmayı ve
Beğendiyseniz beğenmeyi,
beğenmediyseniz gene beğenmeye basın.
yorum
Sonra beğenip paylaşmayı unutmayın.
ben.
Görüşürüz. Şuradan benim kanala, şuradan da Abdülkadir'in kanalına ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.